İyi akşamlar. Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün protein tozu hazırlıyorum. Süt, reklam içermez, muz, reklam içermez, yulaf ezmesi, protein tozu, iki tane, bir bardak yulaf. Önce yulafı,
Sesi de dışarı geliyor.
evet,
Makine sesi. Ne çeviriyor kupkuru lan o?
bu şey yulaf, yulaf,
He. Yulaf başka ne var? Yulaf bu.
muz var, süt var.
Ne kadar o şey?
Bu şey mi?
Karışımı yulaf.
Alırsan,
Yulaflı yulaflı.
ya bunlar şey yapıyorum, ata yapıyorum.
Şimdi kaç para bir bardağı?
Ha şu mu? Bunu alırsan yüz lira, ben yaparsam, ben yaparsam yüz yirmi, yüz yirmi lira.
Yok yok yulaf yulaf. He.
Sade bu ama.
Ha.
Sade bu. Sütler yüz yirmi.
Yulaf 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 yok yok.
Yulaf hariç, yulaf. Yulaf onlar kendi getiriyor.
He.
Onlar kendi getiriyor.
Boş.
Hı.
Alma.
Senin şampuan burada mı unutmuşsun geçen gün ya?
Eridor. Evet.
Nerede amına koyayım?
Abi.
Doğru unutmuş.
Orada.
Elli şampuan var mı?
Yok.
Niye yok?
Yok çünkü dur bakayım.
Çünkü ben geçen oraya bıraktım.
Yok, pantayım var. Evde bırakamazsın çünkü sahibi aldı gitti.
Aldı işte.
Ya sahibi aldı.
Keşke ben alsaydım.
Nereden bırakıyorsun? Sahibi, sahibi geldi aldı. Pembe değil mi?
Erkan abi verdi.
Kim?
Erkan abi.
Adam aldı sahibi. Dün akşam oldu.
Diyorum ya keşke ben alsaydım oraya.
Evet. Mor şey, pembe mor gibi.
Pembe. Pembe. Ay öyle bir şeydi, öyle bir şeydi.
Ya işte adam aldı. Adam aldı.
Abi namaz kılıyor ya.
Dur. Pantayı vereyim.
Bütün. Evet. Şampuan olsun yeter ki. Abi o protein kime?
Geri, ama geri getirme ama. Al. Şey, Atabey.
Ata mı? Ata abi gitmedim ya. Abi nasıl? Ha buradaymış. Buradaymış bizim Ata abi. Nasılsın abi? Dedim, baktım protein yapıyor dedim kimin? Dedi ki Ata he tamam dedi. Senden başka kimse görmedim.
Ne?
Su gitmez değil mi? Var.
Var da şey ama depodan yürüyor.
Tamam gitmez.
Şebeke değil yani.
Gitmez herhalde.
Vallahi bilmiyorum depo. Daha gelmedi, şebeke gelmedi hala.
Gelmedi o.
Hmm.
Efendim? Hocam protein tozu hazırlıyorum şu anda.